Kim yemin ederek Müslümanın hakkını çalarsa, Müslümanın hakkını alırsa, Müslümanın hakkını zimmetine geçirirse, bir de Allah'ın ismini kullanarak yemin ederek bunu yaparsa, fakat evceballahu lehun nar. Allah ona cehennemi vacip kılır. Hem Müslümanın hakkına tecavüz ediyor, hem de bir de Allah'ın ismini kullanıyor, yemin ediyor. Ve harrama aleyhil cennet. Allah böylesine cenneti haram kılır. Fekale racul. Sahabe-i kiramdan biri dedi ki, ve in kâne şey'en yesiran ya Resulallah. Basit bir şey olsa, küçük bir şey olsa da mı? Fekale ve in kadiben min erak. İsterse bir karış misvak olsun, ağaç parçası olsun. Müslümanın hakkına tecavüz eden, Müslümanın hakkına giren, Müslümanın malını alan, çalan, zimmetine geçiren, kara borsa, rüşvet, faiz, hile, hurda ve benzeri konu hak ise cehennem ona vacip, cennet ona haram olur buyuruyor Efendimiz.